Hayatı bu kadar anlamsız kılan şey ölümün varlığıdır. Ölüm var diye hayat bir anda anlamsız hale gelir. Hayatı bu kadar anlamlı kılan şey de ölümün varlığıdır. Madem ölüm var, o zaman hayat kıymetli bir yer. Gelip geçici varlıklarız. Sözüm ona ve sözüm meclisten dışarı kişisel gelişimcilerin bizi bireysel mutluluklara sevk etmeye çalıştığı, yani ben mutluysam gerisinin bir önemi yok gibi bir felakete doğru sürüklerken, hayır benim mutluluğum yetmez. Sen de mutlu olmalısın. Diğeri de mutlu olmalı. En üst çıtaya insanlık onurunu koymak suretiyle. Orada buluşursak gelip geçici bu yaşamı sürerken vicdani olarak kendi içimizde yakınlarımızın yüzüne herkesi bir kenara bıraktım. Aynaya bakmak suretiyle kendi yüzümüze bakabilmek, aynayı da geçtim, kafamızı yastığa koyduğumuzda ben insanım ve insani hiçbir duyguya yabancı değilim. Aklım yettiğince, fikrim yettiğince insanlık onurunu koruyabilmek maksadıyla o çıtayı orada tutmaya çalıştım diyebilmek için dünyayı okumak lazım, bana ne dememek lazım, ilgilenmek lazım ve bu dünyadan böyle geçmek lazım.